Allahü Teala insanlara doğru yolu göstermek için peygamber gönderdi. Peygamberden sonra ona vekil olarak da evliyayı yarattı. Veliler, hak dostları, alimler. Peygamberimizden sonra bunlar varislerdir. Sahabiler Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ağzından şu sözü işittiler mi? Ben de bir insanım. Hepinizin öldüğü gibi ben de bir gün aranızdan ayrılacağım. Sahabiler başladılar ağlamaya. Ama Efendimiz Aleyhisselam peşinden bir söz daha söyledi. Alimler peygamberlerin varisleridir. Ben öldükten sonra alimler gelecektir. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Abdullah İbni Mesud bunlar alim değil midir? Abdullah İbni Mesud'a bakın. Herkes der ki diyor. Herkes der ki fethi Mekke'nin fethidir. Büyük zafer günümüz Mekke'nin fethidir. Ben diyorum ki bizim büyük zafer günümüz Hudeybiye Anlaşması'dır. Hudeybiye'den sonra biz İslam devleti olduk ve bütün Arap kabileleri akın akın geldiler. Peygamberimize tabi oldular ve ordumuzu kurduk. Gittik Mekke'yi fethettik. İşte buna alim denir. Ehl-i sünnet alimi. Allah Teala yollarından bizi ayırmasın. Amin ya mu'in. Devam etti Allah'ımız. Muhakkak ki onlar Allah'a biat etmiştir. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın kudret eli onların elleri üzerindedir. Şimdi Hazreti Osman biat edemediği için Efendimiz Aleyhisselam orada kaldığı için Peygamberimiz ne yaptı bin beş yüz sahabeden sonra? Eli hala uzanmış vaziyette. Bu da dedi Osman'ın biatıdır. Hazreti Osman'ın yerine kendi kendine biat etti. Şimdi Allah'ımız da burada diyor ki sana o bin beş yüz tane sahabi, sahabi biat etti ya, ellerini verdi ya sana. Allah'ın eli de sizin ellerinizin üstündedir. İmam Razi Hazretleri ayeti tefsir ederken şöyle diyor. Bir kul başka bir kula ticaret için anlaşmaya gittiği zaman el sıkışır. İki kişi el sıkıştığı zaman biliyorsunuz kurban bayramlarında ne oluyor? İki kişi hayvan almak için el sıkışıyor. Sonra üçüncü bir kişi geliyor, o kurbanı satanın yanındaki yancı. Yancılar gelir, anlaşma bozulmasın hayvanı satayım diye. Yancı gelir, tak o iki kişinin elinin üstüne bir tane daha el koyar. Eller ayrılmasın. Ayrılırsa anlaşamadık anlamına gelir çünkü. Eller ayrılmasın diye bir sıkıştırır o. Üçüncü kişi eli sıkıştırır. Bu yancıdır bu. Beş binden bir kuruş fazla vermem. Dört bin beş yüz beş bin beş yüz vereceksin. Beş bin, beş bin beş yüz, beş bin yüz veriyorum. Öbürü diyor ki beş bin dört yüz. Bak ara devamlı kapanıyor. Yok ya tamam ben ayrılacağım derken o tutuyor. Bırakmıyor. Bu üçüncü adam. Bu yancıdır kardeşler. Bir tane YouTube'da bir şaka var. Lütfen onu seyredin. Bak rica ediyorum. Kurban bayramına, Kurban bayramında kurban seçmeye giden bir adam. Gidiyor, bir tane adam da şaka kamerası var arka tarafta. Gizli kamera var. Devamlı anlaşma yapacak olan insanların anlaşmasını bozuyor. Mesela adam gidiyor. Kaç lira diyor bu hayvan? iki bin T L diyor hayvan. Bu yan taraftan gidiyor şöyle aynı şeytan gibi vesvese veriyor. Binden fazla etmez. <laughs> Ama bak bunu söylerken sadece o adam duymuyor, o satıcı da duyuyor. Ya tamamen dayaklık. Bu adamı alıp orada, orada kesmediler ya. Adamın verilmiş sadakası varmış. Kardeşim diyor sen niye burnunu sokuyorsun diyor ya. Üç binlik hayvana iki bin istedim diyor satıcı. Sen geldin binden fazla etmez diyorsun. Ben hayvandan anlarım diyorsun ya. Çık git buradan diyor. Karışmadım abi diyor, karışmadım. Yancı hala ortada bak. Üçüncü eli koymuş. Ee, işte Razi diyor ki aynen bunun gibi. Siz peygambere söz verdiniz ya. Allah da manevi olarak kudretiyle sizi destekler. O da maneviyat eline, Allah'ın bizim gibi eli, gözü, ayağı yoktur. Bizim gibi gelmesi gitmesi yoktur. Bu yed gibi, bu vecih gibi, yani insanların el gibi, yüz gibi kelimeleri Kur'an'da gördüğünüz zaman buna müteşabihat denir. Muhakkak tevil edilmek, açıklanmak zorundadır. Allah'ı insana benzetmek muhkem ayet sebebiyle yasaklanmıştır. Leyse kemislihi şey'un. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Bu muhkem bir ayettir. Müteşabih ayetler muhkem ayete tabi olmak zorundadır. Buna göre yorumlanmak zorundadır. Allah'ın eli onların üzerindedir dediği zaman ehl-i sünnet, ehl-i sünnet alimleri ne diyor? Allah'ın kudreti onların kudreti üzerindedir. Şimdi sahabiler sana biat ettiler, destek verme sözü verdiler. Onların desteği olmasa bile Allah seni destekleyecektir. Bu anlama geliyor diyor ayetin tefsirinde.